Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 2'nin Strike Force görevinde tam gaz devam edeceğiz. Singapore Shipwreck adlı görevde başlıyoruz. Start level.
This freighter's jam-packed with Dongfeng hypersonic cruise missiles, Mach 7 capable.
Bir şeyler anlatıyor.
One strike could take out any of our aircraft carriers, including the Obama.
Bir tane... Vay.
The missiles will be delivered to these destroyers coated with carbon nanotubes, rendering them invisible to our satellites.
Bunlarda çok güçlü bir şey varmış. Bir tane saldırsalar her şeyi alırmış.
That's why Harper had to get this footage the old-fashioned way. SDC planned to launch these missiles on Iran.
That's right, boys. Iran. Now, I got enough problems. I don't need Persia being the SEC's bitch.
Keppel Terminal's primary defense is a single Dongfeng missile located in the central hub. You will be equipped with HPM explosives, high-powered microwave bursts to scramble the missile's guidance system.
Anlatıyor. Bunları çevirmeye gerek yok.
The east and west perimeter is flanked by free electron lasers, supercharged beams able to take out any short-range missile.
İran'ın başkalarına gitmesini istemiyoruz, o kadar.
We need these down to take out the freighter. Your portable hacking modules will reprogram their targeting systems to fry them in their own juice. When their defenses are down, you call up the Kraken and we airstrike the freighter.
Hadi bakalım. Görev başlıyor. Ya ben bu Black Ops serisini çok seviyorum ya. Ama işte ilk iki Black Ops güzel. Diğerleri biraz saçma. Hatta Black Ops 4'ün online yok. Ay, hikayesi yok. Üçünde zaten saçma salak bağımsız bir hikayesi var. Bir Cold War çıktı şimdi. Cold War biraz güzele benziyor da o da çok pahalı. Alamıyoruz. Bakalım. Bakalım. Hadi başlayak artık. Biz sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz?
10 seconds out. Approaching insertion point. Kick ropes. Prep to deploy. Here we go. All eagles out the door.
Başlıyoruz.
Go, go, go!
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Geldim.
All eagles on deck. Cut ropes. On my lead.
Confirmed. Infantry moving to support.
Viking actual. We have visual elements on sat feed.
Aa, her yeri ele geçirmemiz gerekiyormuş. Ve şu an sadece bu. Okay my friend.
Targeting enemy infantry. Eagle down!
Alın abi. 4 dakika 8 dakika içinde her yeri almamız gerekiyormuş. Alalım abi.
Got him. Hostile ASD is down.
Aldık makinalarından bir tanesini. Askerler iniyor.
Threat eliminated. ASD's inbound. On my count.
Burası temiz abi, aldık. A'ya gidiyorum. Bu ne?
That's a hit. Man down!
İyi lan, geliştirdim bayağı kendimi. Ne diyor? Ha, hacklemek için cihaz mı kurduk şimdi? Şimdi burayı alıyoruz abi. Haydi. Lan yardıma. Bizimkiler niye gelmiyor?
ASD on ground, pushing out from set point. Stand by for plus up of new fire team.
Abi herkes buraya.
They've knocked out our hacking module. Try again.
Ya hack aletini çözdü yavşak ya.
Keep control of the laser grid.
Mermi bitiyor haydi. Bütün günüm yok.
Confirmed hacking of laser systems underway.
Engaging enemy infantry.
Engaging enemy infantry.
Tamam, bu bizim şey.
Engaging enemy quad.
He's down. Targeting enemy infantry.
Abi ölmeden şuradan gelenler var.
We have a teammate bleeding out. Bastards took out our ASD. Eagle down! That's a kill. Engaging enemy infantry. He's down.
Haydi oğlum, haydi oğlum. Geldim.
That's a hit. Targeting the enemy quads.
Mermi bitiyor. Ver şunu. Gözünü sürekli radarda kalmalı arkadaşlar.
First laser defense site under our control.
Hacking complete.
Hayır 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 hayır. Drone var.
Viking actual, your ASDs are on their way.
Abi
Targeting enemy infantry.
Troop infantry inbound.
A'yı aldık değil mi?
We'll update one on ground.
Ben dönüyorum. Gel abi. Soktum onun drone'u. Bunun mermisi biraz geç değişiyor da yapacak bir şey yok. Abi herkes bir buraya gelebilir mi? Yanıma gelsin ama herkes. B ananın. B alanı biraz sıkıntıda anlaşılan.
Reinforcements deployed. Eagles on ground. ASD support now available. Got him. Got him.
İyi lan, tek askerle bayağı ilerledim ha. Burası ne alemde? Oo.
That's a kill.
Daha fazla gösteremem. Çok tehlikeli. Sıkan şeyi de göremiyorum.
Hostile quad is down.
Oo, büyük tank lan o sıkan. Oğlum ölürüm tabii o tank amına.
Element lost. ASD under my guidance. Got him. Hostile ASD is down.
Yürü abi. Bunu alacağız mecbur.
One less hostile ASD.
Eagle down!
Gelenler şurada var bir tane büyük tanklar. Nerede o? Hani? Hani? Abi dur. Abi döndür şunu. Abi döndür şunu.
Targeting enemy infantry. Stand by for plus up of new fire team. Helmet cam link established.
Abi 3'e geçmem lazım. Ananı avradını ke. Tamam burayı alacağız. Dur şimdi. Sık dişini. Arkamızdan geliyorlar. Çabuk artık döndür şunu.
Placing scrambling unit, guidance recalibration in progress.
Oğlum ben ne yapayım size?
Confirmed. Fresh troops on deck. Targeting enemy ASD Units. Hostile quads down.
Oğlum her yerden ateş alıyoruz.
Down, shifting to infantry. Firing on enemy ASDs.
Ya yürü abi, B'ye defantlamaya gidiyoruz haydi.
We've lost an ASD.
Haritaya bakarak oynayalım şu oyunu.
Enemy forces have the Scrambler zeroed.
Targeting quads. Enemy quad is broke hard. Claws are armed and en route to your location. Enemy forces have the Scrambler zeroed.
Arkamız şimdilik temiz. Oğlum ananın valla.
Unit down, assuming ASD control.
Bir tek bu mu kaldı şu an elimde?
Confirmed. Missile guidance system is offline.
Aa, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Confirmed. ASD units prepped for deployment. Viking actual. Additional claws standing by. Troop infantry inbound. We'll update when on ground.
Ha, buraya aldık mı? Tamam, yürütün buraya o zaman. Hadi geliyorlar. Hadi oğlum, son bir bölge kaldı. 4 dakikaya alırız. Çok kalabalıklar ama. Ama çok kalabalıklar ama. Hadi askerler inin inin inin.
Viking actual. Your ASDs are on their way.
Hadi oğlum bana bir tanesinin kontrolünü ver.
ASD on ground, pushing out from set point.
Missile guidance system is down.
Friendly reinforcements moving to support.
That's a kill.
Ha. 3'e basılı tutunca tamam sonunda.
Targeting the enemy quad.
Infantry under direct command.
Yürü abi. Yürü abi. Bu bizim. Gözümüz map'te.
Kill confirm on enemy quad.
Gözümüz sürekli map'te arkadaşlar.
He's down.
Yoksa bu bazukacılar.
ASD's rolling out at DZ.
Bunlar sürekli gelecek yoksa. Burası şurada karşımıza çıkacaklar. Abi yürüyün gideceğiz de.
That's a hit. Got him.
Oğlum bir şey bir yerden Oo, büyük tankları var.
Confirmed. ASD units prepped for deployment. Stand by for plus up of new fire team.
Gel abi şuradan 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 şuradan. Şuradan çık, şuradan şuradan.
Engaging enemy infantry.
Almamız lazım o şeyi, 3 dakika kaldı.
We have a teammate bleeding out. ASD broke hard. Moving to engage claw.
Patlayacak mı bunların?
Confirmed. Fresh troops on deck.
Enemy ASD, kill confirmed.
ASD on ground, pushing out from set point. Hostile quad neutralized.
Engaging enemy infantry.
He's down.
Eagle down.
Viking actual, your ASDs are on their way.
Abi çabuk yerleştir. Abi koş. Durma sakın. Patladı değil mi? Süpersin. Abi silah lazım. Silah. Oyun. Oyun Allah için. Oyun bir tane silah ver şu cesetlerin arasında. Ananı avradını.
ASD support now available.
Yapacak bir şey yok. Böyle indireceğiz abi.
ASD's inbound. One mic out. Troop infantry inbound. We'll update when on ground.
Bu bizimki. Hadi oğlum.
Second laser sight is ours. Aircraft established at initiation point, ready for drop.
Launch strike diyor lan.
Reinforcements deployed. Eagles on ground.
Lan ne oluyor?
Weapon away. Airstrike unit inbound. ASD on ground, pushing out from set point.
Herhalde oluyor şu an.
Enemy quads down.
O iş yaptık mı? O iş. Singapore Sling.
Confirmed hit. Ship is down. Mission objectives achieved.
Bu kadar mı?
Move to extract.
Bu kadarsa kolaymış. Vallahi bu kadar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu Strike Force bölümü böyle kısa bir şey oldu. Ben de anlamadım hiçbir şey ama. İdare ediverin artık. Evet, ekip başarılı bir şekilde üsse geri dönüyor. Tabii ki de. Yani ben yönettim orduyu çünkü. Bu kadar basit olması çok normal.
That's how we get shit done. Good work, Mason.
Biz aynı işleri böyle... Aa, Türkiye. <laughs> Biz işleri aynen böyle hallederiz diyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde Düşen Melek, Fallen Angel 2025 Pakistan'da Menendez'den bilgi almaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.